Evet değerli dostlar, hepiniz yeni kanalımıza hoş geldiniz. Yeni kanalımızın ismi Kazandıran Tahminler. İddaa Fakültesi yine her zaman devam edecek tabii. Buradaki amacımız Spor Toto maçlarını buradan paylaşacağız. Şimdi onu değerlendireceğiz mesela sizlerle 26. haftayı ve üstüne basketbol tercihlerimizi biliyorsunuz bizim çok güzeldir. Her konuda iddialı olduğumuz gibi orada da iddialıyız. Onları buradan paylaşacağız yine. Canlı yayınlar yapacağız. Diğer ligleri değerlendireceğiz. Yani buradan da son sürat devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. İlk videomuzda Spor Toto videomuz olsun dedik. Çünkü neden? İddaa Fakültesindeki ilk videomuza da başlarken orada da Spor Toto ile başlamıştık. Geçtiğimiz sezonlarda öyle yapmıştık. Değerli dostlar, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmında Telegram grup linkimiz bulunmakta. Oradan kanalımıza dahil olabilirsiniz. Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Oradan da maçlar paylaşıyoruz. WhatsApp grubumuz var. Orada da çok güzel gidiyoruz. Orada da bizi değerlendirebilirsiniz. Ki çoğu abonemiz de, arkadaşımız da, kardeşlerimiz de hepsi memnun bizden. Sağlık olsun diyelim. Ve şunu söyleyelim. Bu maçlara geçelim hemen. Bu 26. haftanın maçlarına geçelim. Ben 256 liralık bir bütçe yaptım kendime. Biraz sürprizleri de denedim. Değerlendirmek isterseniz sizin kendi fikirlerinizle harmanlayıp bunları da alabilirsiniz. Kayserispor'la Hatayspor'un karşılaşması vardı. Bu maça 1 ve 0 tercihinde bulundum. Ben Kayseri'nin kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Kendi evinde özellikle güzel keyifli bir maç izleteceğini düşünüyorum. Ama ne olur ne olmaz diye maç sonu 0'da yanıma aldım. Konyaspor'la Giresun'un karşılaşması vardı. Yine beraberlik kokan maçlardan bir tanesi ama sürprizim var benim. Ben Giresun bu maçta kazanabilir diyorum. O yüzden 0-2'yi aldım. Yani 0-2'yi değerlendirdim. Burada değerlendirmek isterseniz. Gaziantep Sivasspor karşılaşması vardı. Kendi evinde oynasa Sivasspor'u hiçbir zaman yanıma almam ama deplasmanda oynadığı için Sivasspor'u her zaman yanıma alırım. Ve 0'da yanıma alırım. 0-2 dedim. Güzel, keyifli, tempolu bir maç bekliyorum. Sivasspor'un kazanacağını düşünüyorum. Direkt güvenenler 2'yi de alabilirler. Karagümrük'te Malatyaspor'un karşılaşması vardı. Malatyaspor'da forvet hattında önemli eksikler var. Karagümrük'ün artık kazanması lazım ki bu maçı da kazanacağını düşünüyorum. Direkt 1 dedim. Trabzonspor'la Kasımpaşa karşılaşması vardı. <clears throat> Lider kendi evinde Kasımpaşa'yı ağırlıyor. Ama ben Kasımpaşa'dan bir sürpriz bekliyorum. O da maksimum hani beraberlik kokacak maçlardan bir tanesi diye düşünüyorum. Ona da 1 ve 0 dedim almak isterseniz. Fenerbahçe ile Başakşehir'in karşılaşması vardı. Ben Fenerbahçe direkt kazanır dedim. Maç sonucu 1 dedim. Kendi evinde kazanacaktır diye umuyorum, düşünüyorum. Emre Belözoğlu'nun takımını yeneceğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Alanyaspor'la Galatasaray karşılaşması vardı. Bu maça direkt 2 dedim. Hani belki diyeceksiniz ki ya öyle şey mi? Evet ama ben Galatasaray'ın kazanacağına inanıyorum. Direkt 2 dedim. Bakalım ne olacak? Alanyaspor deplasmanında çok zor tabii ki. Gerçekten de çok zor. Hani o yüzden sağlamlaştırmak isteyenler yanına 0 veya 1 alabilirler beraber etmesini düşünmeyenler.
Rize Spor'la Adana Demirspor karşılaşması vardı. Buna direkt 0 dedim. Ama almak isteyenler yani şöyle de 256 liralık bütçemde 1 ve 0. Bir de 122 tane yapacağım. 128'likte de 0 olacak bu maç, onu söyleyeyim. Rize Adana Demirspor maçına 1 ve 0 dedim. Bunu böyle değerlendirdik. Beşiktaş Antalya maçına aslında aklımdaki skor var. 1-1 gibi skor var ama ne olur ne olmaz burası Beşiktaş dedik. Orada da 1 ve 0 aldık. Beşiktaş Antalya maçına 1 ve 0 dedik. Göztepe Altay maçına da ben Göztepe'nin kendi evinde Altay'ı yeneceğini düşünüyorum. Çünkü ilk maçı kaybetmişti. Büyük derbi, güzel derbi, keyifli derbi olacaktır. Tıklım tıklım dolu olacaktır stat. Buna da maç sonucu 1 dedik. Dortmund Leverkusen, Dortmund bence kendi evinde kazanır ki 2-1, 3-1 gibi skor bekliyorum. Monaco Lyon, bence Monaco hem yorgun hem de kötü, Lyon'u kendi evinde yener diyorum. 1 diyorum. Barcelona Atletico Madrid maçı 1-0 bitmezse, Barcelona 1-0 kazanmazsa beraberlik bekliyorum. Ama 256 liralık bütçemin içerisinde 1 ve 0 aldım. Bunu da söyleyeyim. Inter Milan maçında da yani öyle görünen, bana göre değil de Konya Giresun maçındaki görünen sürpriz gibi burada da böyle bir sürpriz deneyeceğim. 0-2 alacağım. Ben Milan'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum bu maçı. Fiorentina Lazio maçına da 1 ve 0 dedim. Lazio deplasmanlarında çok kötü ama bir reaksiyon gösterebilir. Burada 1 ve 0'ı tercih ettim. 26. haftanın spor tahminleri bu şekildeydi. 256 liralık bütçemden bunları çıkarttım dostlar. Sizler de kendi aklınıza yatanlarla fikirleyip harmanlayabilirsiniz. Umarım 15'te 15 yaparız. Güzel geçmiş olur bu hafta. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Yeni kanalımıza abone olmayı, yorumlar kısmına da bir yorum atarsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Videomuzu da beğenirseniz ultra mutlu edersiniz. Sizleri seviyoruz. Buradan sürpriz tercihlerimiz olacak. Yani sürpriz dediğim, sürpriz anlamında değil. Güzel futbol karşılaşmaları olsun, basketbol kuponları olsun. Yani sizlere hediye anlamında böyle olacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.